Haberimizi izlediğimiz gibi sosyal medyada çıkan E-Devlet'te kimlik kartı verileri sızdırıldı iddialarının ardından Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama geldi. Yapılan açıklamada verilerin sızdırılmasına yönelik herhangi bir zafiyetin olmadığı tespit edilmiştir denildi. Bir açıklamada Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nden geldi. Açıklamada E-Devlet kapısı veri sızıntısı iddiaları gerçeği yansıtmamaktadır. Siber güvenliğin ana öznesi bireye yönelik alınabilecek tedbirler ulusal siber güvenliğimizin temelini oluşturmaktadır denildi. Biz de bu konuyu Global Bilişim Derneği Başkanı Şenol Vatansever'le değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Vatansever.
Hoş bulduk Özlem Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi dün gece sosyal medyada E-Devlet verileri sızdırıldı iddiası geldi. Bu iddialarla ilgili en yetkili kurumlardan açıklamalar geldi. Nüfus Genel Müdürlüğü'nün kimlik ve adres verileriyle ilgili oltalama ve dolandırıcılık duyurusu geldi. Hem bu açıklamaları değerlendirelim hem de sosyal medya üzerinden bir algı operasyonu mu yapılıyor, yorumunuzu almak isterim.
Evet Özlem Hanım, bu konu maalesef Türkiye'de 3-5 ayda bir tekrar tekrar gündeme getirilen bir konu haline geliyor. Geçmiş dönemlerde farklı belki kurumlardan ya da yoğun olarak özel şirketlerden yapılmış olan veri sızıntıları sanki yeni bir veri sızıntısıymış gibi tekrar tekrar işte farklı kişiler kanalından servis edilebiliyor. Bu konuyla ilgili olarak da ben bugün yine ilgili kurumların üst düzey bürokratlarıyla aslında iletişime geçtim. Bu konuların durumunu sordum. Zaten bir basın açıklaması biraz önce belirttiğiniz gibi yapılmıştı. Onlar da bunu son derece net olarak aslında ifade ettiler. Yani burada herhangi bir sızıntının söz konusu olmadığını ve bununla ilgili olarak siber güvenlik tarafında da herhangi bir zafiyetin söz konusu olmadığını belirttiler. Tabii bu neden oluyor? Birazcık da sosyal medya tarafında insanların belki okur yazarlık, sosyal medya okur yazarlığı konusunda birazcık daha gelişim alanlarının olduğunu gösteriyor. Çünkü her bu tarz paylaşılan olumsuz haber çok hızlı biçimde maalesef sosyal medyada doğruluğu teyit edilmeden paylaşılabiliyor. Tabii burada ilgili adı geçen gazetecinin kendi kişisel verilerinin ele geçildiğine dair kendisine iletişime geçildiğini ifade ediyor. Bundan 2-3 ay önce ve onunla ilgili olarak da teyit etmek amaçlı farklı kişilerin de aslında kimlik bilgilerini istediğini, kendisine geldiğini ifade ediyor ve bununla ilgili olarak da paylaşımlarında hem kendi kişisel verilerini hem de işte Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın MİT Başkanı'nın olduğu iddia edilen kişisel verileri de paylaşıyor ve bunları bir kısmını açık olarak paylaşıyor. Bu tabii ki bir taraftan da farklı bir boyutu var. Şimdi bunu bir gazetecilik faaliyeti olarak mı, basın özgürlüğü kapsamında mı, halkı bilgilendirmek amaçlı mı yapıyor? Bu tabii ki savcılık soruşturması noktasında ortaya çıkacak olan konular. Belki konu Mahkemeye de intikal edecektir. Ama diğer taraftan Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında 6698 sayılı bu bir suç unsuru meydana getiriyor ve burada özellikle şu noktada da izleyicilerimizin, vatandaşlarımızın dikkatini çekmek isterim. Bu paylaşımı kendi sosyal medyalarında tekrar paylaştıklarında aslında bunu bir bakıma teyit ettiklerini göstermiş oluyorlar ve hukuki olarak da eğer kendileri hakkında da bir suç duyurusunda bulunulursa bunu yayma suçundan da, iştirak etme suçundan da KVKK kapsamında sıkıntı oluşturabilir kendilerine. Dolayısıyla mutlaka sosyal medya tarafında önünüze düşen haberlerde işte beğen tuşuna tıklarken ya da bunu retweet ederken Twitter tarafında çok dikkat etmek gerekiyor. Bir anda bu suçun bir muhatabı haline de gelebilirsiniz. Burada tabii hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem MİT Başkanı'nın konuyla ilgili olarak KVKK kapsamında bir suç duyurusunda bulunabilir. Burada süreçlerini takip edebilir. Bu diğer taraftan işte bu kurumların itibarsızlaştırılması anlamında da algılanabileceği için bu taraflarda zaten savcılık değerlendirmesini yapacaktır. Gazetecilik faaliyeti mi yoksa bunun dışında mı kalıyor? Doğru değerlendirmeyi yapacaktır. Ona göre belki mahkemeye intikal edebilir. Belki bu süreç düşebilir.
Evet.
Burada mutlaka vatandaşlarımızın sosyal medya konusunda bilinçli olması gerekiyor. Tabii bu yapılan açıklamalarda özellikle baktığımızda Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü aslında geceleyin bir civarında açıklama yaptı. Eskiden devlet kurumlarında bu tarz açıklamalar belki hiç yapılmıyordu ya da ertesi gün beklenebiliyordu. Hızlı bir reaksiyon verildi. Aynı şekilde Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi de E-Devlet Kapısı tarafındaki paylaşımı paylaştı gece 2 civarında ve burada özellikle teknik tarafına vurgu yapmak istiyorum. Bu sistemler, Merlins dediğimiz sistemler kapalı devre çalışan intranet sistemleri. Yani dışarıdan aslında internet ortamından bir erişim söz konusu değildir. Buradaki bilgilerde de zaten şifreli olarak tutulmaktadır. Tutulan bilgilerde ve bunların ele geçirilmesi söz konusu olsa bile açılması ve okunması mümkün olmayacaktır. Zaten burada belirtilen aslında sistemler düzenli olarak sızma testinden geçirilmektedir devlet kurumları tarafında. Bu da beyaz şapkalı hacker dediğimiz kişiler sistemlerin hem donanımsal hem yazılımsal anlamda açıkları var mı, açık noktaları nelerdir? Bunları tespit etmek amacıyla bir hacker olarak aslında saldırıda bulunmaktadır çeşitli araçları da kullanarak. Buralarda eğer açıklar varsa da bunlar kapatılmaktadır. Dolayısıyla ya bu sistemlerin güvenliği konusundaki artık Tartışmaların sonlandırılması gerekiyor. Tabii ki veri ihlalleri olabilir mi? Olabilir ama kanunlarımızda bunlar da aslında kişisel verilerin korunması kanununda son derece net olarak ifade ediliyor. Burada bir veri ihlali söz konusu olduğunda özel sektör ya da kamu kurumu olmasından bağımsız olarak maksimum 72 saat içerisinde KVKK'ya bildirim yapılmak zorunda. Bakın, bildirim yapılmadığı zaman özel sektörde ciddi para cezaları söz konusu olabiliyor bu ihlallerde ve kamu tarafında da eğer bununla ilgili olarak ilgili personelin gerçekten bir zafiyet yarattıysa, yani bu suçun bir parçası haline geldiyse TCK kapsamındaki maddeler de devreye girebiliyor. Zaten bir soruşturma açılıyor bu ilgili personel hakkında ve 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası kamu personeli olduğunda %50 oranında arttırılarak 6 yıla kadar hapis cezası ile söz konusu karşı karşıya kalabiliyor. Dolayısıyla burada artık yani bir ihlal olduğunda bunun üzerini örtelim şeklinde bir yaklaşım kesinlikle söz konusu değil. Bunu çok net olarak ifade edebiliriz. Burada da sistemlerin güvenliği sağlanmaktadır. Zaten bu belirtilen çipli kimlik tarafında da yani normalde görseller yer almamaktadır. Yani burada bazı boşluklar var. Bu taraftaki boşluklar, yani oturmayan kısımlar var paylaşımlarda. Birazcık oltalama saldırısı gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü onun işte buna inanmasını sağlayarak onun üzerinden servis yaparak halkı birazcık daha panik olmaya sevk etmeye, biraz da kurumlar tarafında itibarsızlaştırma anlamında paylaşımlar gibi yorumlanabilir.
Evet, şimdi aslında benim sormak istediğim tüm sorulara siz yanıt verdiniz. Şimdi açıklamalarınız doğrultusunda da sosyal medyadan doğruluğu teyit edilmeden paylaşılıyor dediniz. İddialar aslında asılsız çıktı.
Evet.
Şimdi bundan sonraki süreç nasıl işler biraz daha açmak isterim ve bireysel olarak aslında biz vatandaş ne yapması gerekiyor? Zira geçtiğimiz günlerde bir ticaret şirketinde de benzer bir durum yaşandı ama o iddia doğru çıktı.
Evet.
Biz neler yapmamız gerekiyor bireysel olarak önlemek için bu konuyla ilgili?
Tabii bundan sonraki süreç tabii suç duyurusunda bulunulduğu için artık savcılık soruşturması sonunda savcılık mahkemeye sevk edip sevk etmeyeceğine, işte gazetecilik faaliyeti kapsamında mı değil mi, buna karar verecek. Diğer taraftan dediğim gibi bunun devamında KVKK ile ilgili verileri açıklanan işte Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın MİT Başkanımızın olduğu iddia edilen verilerle ilgili eğer kendilerinin bir tasarrufu olursa bu noktada da farklı boyut da kazanabilir. KVKK tarafında, çünkü bu eğer bir davaya dönüşürse ve gerçekten burada bir TCK kapsamına giren suçlar söz konusu olursa 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası söz konusu olabiliyor. Para cezasına da ek olarak aslında. Dolayısıyla buradaki kısım süreç tamamen aslında savcılık soruşturmasında ve burada konu olan tarafların bu konuda nasıl davranacağıyla ilgili olarak şekillenecektir. Diğer taraftan çözüm önerileri tarafına baktığımızda vatandaşlarımızın tabii sosyal medya okuryazarlığının mutlaka artırılması gerekiyor. Yani her bir paylaşım gördüğü zaman buna direkt olarak atlayıp tabiri caizse işte beğenme, retweetleme tarafında son derece dikkatli olması lazım. Çünkü beğenme ile retweetleme arasında kanunen çok ciddi fark var. Retweetlediğiniz anda kendi eğer akışınıza düşüyorsa bu, siz de bunu bir bakıma teyit etmiş hale geliyorsunuz ve bu suçun bir parçası haline gelebilirsiniz. Hakkınızda bir soruşturma bu anlamda açılabilir. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Diğer taraftan tabii devlet tarafında bakacak olursak bu işle ilgili olarak mutlaka ilgili kurumların, ilgili tarafların bu sosyal medya okuryazarlığının arttırılması ve siber güvenlik alanındaki farkındalığın arttırılması için kamu spotları hazırlamasını öneriyorum. Bunun dışında da tabii medyada bu konuların daha fazla tartışılması lazım. Daha fazla farkındalık yaratılması gerekiyor. Bu noktada da yine devlet kurumları, yetkililerinin belki bu programlara katılmaları, bu programlarda birazcık daha detaylı olarak bu süreçleri aktarmaları, yani bir iddia gündeme geldiğinde değil de bunu birazcık daha düzenli olarak halkı bilinçlendirmek, vatandaşlarımızın bu anlamda farkındalığını arttırmak amacıyla çalışmalar yapılabilir. Zaten biz de BENGÜ Türk TV tarafında Teknoloji ve Gelecek programı olarak Türkiye'nin en büyük bilişim derneğinden 14.000 üyesi olan Türkiye Bilişim Derneği'nden siber güvenlik alanındaki katkılarımız sebebiyle ödül almıştık birkaç hafta önce. Dolayısıyla burada da biz bu taraftaki yayınlarımızı da biraz daha fazla arttırmaya açıkçası hedefliyoruz. Aslında siber güvenlik bizim direkt olarak ilgi alanlarımıza giriyor. Biz de BENGÜ Türk tarafında bunların daha fazla konuşulması için elimizden gelen desteği vereceğiz. Diğer taraftan vatandaşlar tarafına bakacak olursak, yani izleyicilerimiz özellikle <clears throat> kullandıkları cihazların, bilgisayar, telefon olabilir, işte güncel koruma özelliklerine açık olduğuna emin olmaları lazım. İşte bilgisayarlarda güncel virüs programları var mı? Varsa da bunlar güncel olarak tüm işte ilgili kısımları alıyor mu? Gerçekten tehditlere karşı koruyor mu? Bunun mutlaka farkında olmaları lazım. Bir de en önemlisi, yani güvenliğinden emin olmadıkları linklere kesinlikle tıklamamaları gerekiyor. En fazla aslında buradaki veri çalma olayı ya da hesapları çalma olayı bu tıklanan linkler sebebiyle olabiliyor. Bu sizin tanıdıklarınızdan da gelebilir. Dün sosyal medya tarafında gördüğüm kadarıyla bazı kripto para fenomenlerinin hesapları çalındı Twitter'da. Burada da işte Telegram tarafında bir link verilerek tıklanması sağlanıp hesapları ele geçirildi ve o hesaplar üzerinden onların takipçilerine mesajlar gönderildi. O da oraya tıklayan kişiler de aynı şekilde bu sürecin içerisine girmiş duruma geliyorlar. Dolayısıyla mutlaka yani tıklama konusunda gelen mailler olabilir, SMS'ler olabilir ya da işte sosyal medya mesajları olabilir. Mutlaka bunlara tıklama konusunda imtina etsinler, dikkatli olsunlar diye de mesaj vermiş olayım. Bu şekilde toparlayabiliriz.
Evet, dikkatli olmalıyız. Önemli bir konu. Global Bilişim Derneği Başkanı Şenol Vatansever, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkürler efendim.